Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Z Z Z Z Z takımı, Z Z Z Z Z takımı, Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı.
İkimiz kardeş bir arkadaş, bir sincap ve bir de karabaş.
Anneannemiz var çok minnoş. Bak takım olduk aman ne hoş.
Abone olmayı unutmayın.
Bu şehir başka, bu şehir güzel. Onu korumak da bize düşer.
Macera başlar, macera biter. Bu böyle gelmiş, böyle gider.
Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı.
Like atmayı unutmayın.
İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada. Paku durmaz zıplar, havla hav hav havlar. Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde. Arda gerer yayını, fırlatır oklarını. Anneanne Bay B'nin hackler oyunlarını.
Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada.
Turkuaz, turquoise.
Söz hakkı doğdu, biz de buradayız. Daha durun, oyunun başındayız. Kırarız, çırparız, bazen kazarız. Bir element var, onu ararız. Bunun adı Gorfi, bunun adı Vıcık. Bu şehir bize her zaman gıcık. Z elementi nerede? Söyleyin bize. Her zaman siz de verin azıcık.
B, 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 B takımı. İyilerin artık geldi bakımı. Her zaman buradayız, herkes korksun.
Pembe, pink.
Bilmeyenler bizi bilene sorsun. Bu bizim patron adı Bay B. Boyunu görsen dersin vay be. Kendisi kısadır, zekası uzun. Sebebi odur hep korkunuzun. B, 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 B takımı. Gördün mü bak çaldı şarkını. Tanıtımı yaptık artık yeter.
Abone olmayı unutmayın.
Bu şarkı tamam burada biter.
Biz bitti demeden bitmez asla. Rahat ol kardeş, başını yasla. Adımız bizim Z takımı. Aynaya bak da bizle kıyasla.
Like atmayı unutmayın.
İster eşeleyin, ister kazın, ister süzülün, ister sızın. Element bizim, vermeyiz asla. Kaybedenler diye adınızı yazın.
Asıl şimdi geldik şarkının sonuna. Kanmayın çocuklar benim oyununa. Sormayın bu işin nerede gerisi. Kalanı macera.